Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar House Tycoon oynayacağız. House Tycoon yazarsanız çıkar arkadaşlar bu oyun. Ama birazcık da aramanız gerek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. 15.000 liramız var arkadaşlar. Neden herhalde öyle doğdum nedense arkadaşlar. Hemen ve şurada hemen almaya başlayalım arkadaşlar. Direkt aldık gördüğünüz gibi dropperlarımızı. Evet arkadaşlar, bu arada ilk baştan 15.000 lira vermiyor size. Onu neden onu bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce yapıyoruz. Evet, tycoon'umuzu. Böyle başladım. Arkadaşlar 15.000 lirayla başladım. Yani çok böyle bir şans oldu arkadaşlar. Çok şanslıyım yani. Evet arkadaşlar, şurayı da aldık gördüğünüz gibi evin yerleri. Bunu da alalım arkadaşlar ve bunu da alalım. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim açmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 like. Gücümüzü de gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir evimizin yerlerini yaptık. Duvarları yapılıyor yani. Arkadaşlar bu tycoon'ı bitireceğiz bu arada. Biraz bu videom 16 dakika olacak. 16 dakika olacak arkadaşlar. Hiç şaşırmayın. 16 dakika videolar da çektim yani. Arkadaşlar ben 16 dakika videolar da çektim. Onları yani videolarımı izlemeyenler de izlesin arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. İzlesinler. Paramız 486 arkadaşlar. Gidiyoruz ve onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi geldik yerimize. Arkadaşlar bayağı bir paramız oldu. Daha 2 dakika 10 saniye oldu arkadaşlar videomda. Yani biz bu tycoon'ı bitiririz. Arkadaşlar 10.000 liraya size özel bir oda göstereceğim bu arada. 10.000 lira yani. İlk önce şuraları bir yapalım da arkadaşlar. 10.000 liraya size güzel bir oda göstereceğim. Patron odası arkadaşlar orası. Ben bu 10.000 lira yapıp işi yapayım arkadaşlar. Neydi, ben 10.000 lira yapıp onu hemen yapayım. Ondan sonra size arkadaşlar göstereceğim. Bekleyin beni. Bekleyin beni arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Geliyoruz ve bu geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, patron odası 10 numara şey olmuş ya. Oğlum şöyle bilgisayarda çalışırım. Bakın arkadaşlar, burada televizyon da var. Keşke koltuklara oturulmuş şey olsaymış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları da çekiyorum ama bugün Brawl Stars videosu çekmek istemedim. Farklı farklı videolar çekiyorum arkadaşlar. Şeyimiz, sesimiz şöyle tamamen bir kapalı olsun arkadaşlar. Çünkü ondan sonra sesim gelmiyor. Bu tycoon arkadaşlar biz bitireceğiz. Biz bu tycoon'u bitireceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce o 16.000 liramız olmuş. Şeyimizi de yapalım. Buylan diyor. <laughs> Onu da bir yapalım. 0 liraya arkadaşlar. Buylant varmış. Fark etmedim. 7500 aldım gitti. 1500'ü de aldım gitti arkadaşlar. Ya buralar çok ucuz. Bakın alıyorum yani. Şunu alalım, tuvalet. Tuvalet alır mısın? Üstüne var 1750. Alır mısın? Arkadaşlar almıyor. Ben bir reset çekeyim ya. Almıyor arkadaşlar çünkü. Neden almıyorsun? Ha, aldı aldı aldı. Tamam arkadaşlar, şimdi aldı. Ben ölürken gördüm. 15.000 liraya arkadaşlar üst kat var. Üst katı da yapacağız. Merak etmeyin. Ama 15.000 lirayı alt katı bitirdikten sonra yapacağız. Arada benim hazır gördüğünüz gibi. Şuralara hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu da yapalım. Ha, 2, 500. 500 liraya bir şey yok mu? Aha. Varmış. Peçete kağıtları olduğu yer. Burası da 300. Falan bir şeyler bir şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi paramızı almaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu tycoon hızlı bitecek. Adamlar daha hızlı ama ben de hızlı gidiştim, baksanıza. Şimdi şuraları da bir yapalım. 700 ve 2000 yaptım. Mutfak bitti arkadaşlar. Şöyle tabloya koyalım bakalım. Çok iyi. Şurada fırınımız var. Evet. Paramız bitti. Arkadaşlar burada alt kat bitmek üzere. 15.000 lirayla da şey yapacağım arkadaşlar. Neydi orası?
Üst katı yapacağım 15.000 liraya. Ama şu anda değil tabi. Çünkü şuradaki yapacaklarım 3 tane var. Onları da direkt yaptım. Bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzelce. Şimdi arkadaşlar 15.000 lira yapacağız. 15.000 lira. Bir de arabalar var arkadaşlar. Arabalar var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. <laughs> Üst kattaki bu. Tamam. 15.000 lira arkadaşlar. Üst kata yapacağız. Şöyle bir gidelim. Bakalım. Evet arkadaşlar 17.000 lira. 17.900, 17.995 lira biriktirdik. Evet arkadaşlar 3 diyorum. İkinci kata çıktık. Bakalım burada ne var? Şimdi burası da değil, burası da değil. Ha, 1300'ü yaptım. 450'yi yaptım. Yo, pahalıymış. Bitti arkadaşlar paramız maalesef. Ama ben buraya arkadaşlar bitireceğim. Siz merak etmeyin. O iş bende. 10.000 lirayla. Ama 10.000 lira çok değil artık. Bana 100.000 keşke Robux'um olsaymış ya. Şuradan direkt 1 milyon lira alırdım da kaç lira? 1 milyon lira alırdım da. Alamıyorum. 599 Robux'um olsaydı direkt aldım çat gitti bitti ya. Vallahi. İlk önce arkadaşlar şu duvarları bitireceğim. Neden? Çünkü duvarlar önemli. Gördüğünüz gibi. Arka tarafta duvar kaç lira? Kaç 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 oğlum kaç. Bu arada arkadaşlar isterseniz birisine kapısını da kırabilme boyunu var ama yani bakın şimdi. Mesela ben buradan geçtim ya, bu adamın şeyini kırabiliyorum. Ama geçemiyorsunuz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunu daha yeni gördüm. Bakın şimdi arkadaşlar ben buradan geçtim mi? Geçemiyorsunuz. Oyun şaşırtmacı yapmış böyle. Siz bunu sakın düşmeyin. Bu tuzağa sakın düşmeyin. Yani anladınız mı? Bu tuzağa sakın düşmeyin arkadaşlar. Bu tuzağa düşerseniz bizim yani sizin işiniz belada.
25 bin dolara. Yok artık. 3000 liraya yaptım. 7000 liraya yaptım. 7000 liraya televizyon var oğlum, çok pahalı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. 25 bin. 25 bin. Kaç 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 olsalar bir neler geçirecek. Oğlum ben o kadar evi nasıl yapayım lan? Bu kapıyı kıracağım arkadaşlar. Bu kapıyı kıracağım. Ben 23 bin, 25 bin lirayı nasıl yapayım? Çabuk arkadaşlar. Şurayı kıralım. Oy. Kırıldı. Arkadaşlar 23 bin lira biriktirdim. Ve arkadaşlar şimdi de gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada Emir Saruhan diye bir kanal var. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolar çekiyor benim gibi. Kendisi benim kankam. Arkadaşlar kendisi benim kankam yani. Onu izleyin lütfen. Beni kırmayın arkadaşlar. Onu izleyin. O benim kankam arkadaşlar. Siz beni seviyorsanız yani onu da izleyin. Beni seviyorsanız arkadaşlar onu da izleyin arkadaşlar. Yani beni seviyorsanız Emir Saruhan'ı da izleyin. Tamam mı arkadaşlar? Yani beni izleyenler Emir Saruhan'ı da izlesin. İlk önce beni, ondan sonra da arkadaşlar Emir Saruhan'ı izleyin ya. İsterseniz yani ilk önce Emir'i izleyin yani ama arkadaşlar Emir Saruhan'ın kanalında E, M, I ve R büyük arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. 3. sınıfım. O da 3. sınıf. Aynı okuldayız. Anaokulunda da aynı okuldaydık arkadaşlar. Anaokulunda da aynı okuldaydık. Yani başka ne diyeyim arkadaşlar? Bir söz bulamıyorum ki. Söz bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi söz bulamıyorum. 23 binle 25 binle 25 bini toplarsak kaç eder ya? 25 binle 25'i topla. 20 binle 20 bini topla 40 bin. O zaman da 25 binle 25 bin toplarsak 50 bin ediyor. 2000 çıkar, 48 bin lira biriktirmem gerekiyor arkadaşlar benim. 48 bin. Hatta ben neyse ya.
Arkadaşlar burada arabalar var ya. Onlar çalışmıyor, ben size söyleyeyim. Bilgisayarda çalışıyor. Ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarımda bir şeyler yüklenmiyor. Google'dan oyun oynuyorum. Bu bize niye yüklemiyorum arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar bilgisayarımla da video çekerdim. O akıyor su. Suyumuz akıyor arkadaşlar. Banyo yapalım. Oh bıcı bıcı. Da. Buraya diğer yere su gelir. Burası bence mantıksız olmuş arkadaşlar. Çünkü yere su gelir. Allah Allah. Acaba bunu küçük çocuk mu yaptı ya? Allah Allah. Bilmiyorum ki. Sanki ben bu oyunun yapımcısıyım. Arkadaşlar oyun yapımcısının yüzünü ben biliyorum. Ama nasıl girdiğimi unuttum. Aren diye bir arkadaşım vardı ya benim. İşte o bana göstermiş ama nereden yapıldığını unuttum. Onun da bir kanalı var ama onun kanalının ismini bilmiyorum. Onun sadece tek kanalı var demişti. Hatırlıyorsunuz biz video çekmiştik onun aşağıda. Yani bizim parkta. O videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O videomu izlerseniz çok sevinirim. Çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 48.000 lira biriktireceğim ve ikisini alacağım. Tycoon'umuz bitmiş olacak arkadaşlar. Ben 48.000 lira biriktirip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni. Bay bay. Evet arkadaşlar tek 28.000 lira biriktirirsek bu iş tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi gidelim. Adamın Lamborghini'si var ya. Kardeş kapıyı açar mısın? Lütfen kapıyı açar mısın? Neyse. Ben gittim. Bye. Kapıyı açmadı. Arkadaşlar o yüzden ben onu bir tuzak kuracağım. Arkadaşlar ama Tycoon'u bitirdikten sonra tabii. Şaka şaka, ben hiç adamlara tuzak kurar mıyım? Kurar mıyım? Kurar mıyım arkadaşlar? <laughs> Kurar mıyım gibi gözüküyor muyum? Hayır. <laughs> Nasıl ama şaka? 14.000 lira daha biriktireceğim. Arkadaşlar ya bir de gece oluyorsa ve arkadaşlar benim can derslerim var. Çok gün 6 ders yani. O yüzden arkadaşlar biraz geç kaldım. Normalde ben saat 7'lere video çekiyorum ama şu an saat 6.
Farklı saatlerde arkadaşlar video çekiyorum. Yani saat şu anda arkadaşlar 6. Bakın 18 demek arkadaşlar. Saat 6 demek. Arkadaşlar inşallah biliyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar mesela bak şimdi 8 oluyor. Saat 1 saat bazenleri şey oluyor 1 2. Saat mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ye kadar kolay arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı. Sadece arkadaşlar 13 mesela bir saat 1 oluyor. 14 saat 2 oluyor. 15 saat 3 oluyor. 16 saat 4 oluyor. 16 saat 4 oluyor. 17 saat şey oluyor. Neydi unuttum ya. Neyse arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar şaka lan. Ben o 50 bini yapmadan gitmez miyim? <laughs> Nasıl kandırdım ama. Arkadaşlar bekleyin. Ben 50 bin lira yapıp geleyim, tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar. Çok yoruldum. 49 bin lira biriktirdim. Şimdi de 50 bin lira. Gidiyoruz ve 50 bin liramızı alıyoruz ve tycoon'umuz bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yarın video gelecek arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.